Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Counter Strike haritasında vs atacağız.
yanımda İbo var. VS atacağız.
Aynen.
Tek tek kapışacağız. Keşke silah modu falan da olsaydı. Ama biz elmas kılıç ve
Yükleyeyim. Yani normal Minecraft klasik şeylerle.
yayla oynayacağız yani. Böyle bir de setimiz var.
Şey Kemal, biraz sesli konuş ki ne deniyor duyulur.
Aynen, sesim gelsin.
Evet.
Böyle setimiz var. Sette bir tek elmas chestplate'imiz var. Diğerleri full altın.
Ama şey ne deniyor? Bizimkiler farklı gözüküyor telefonda olduğu için.
Aynen, şu an benimki deri gözüküyor ama yanda görebilirsiniz.
Benimki de diamond gözüküyor ama vallahi
Zırhlarım da dolu. Yani görüyorsunuz. 3 tane var.
bende de hangisi benimki? Ha iyi, başlayak mı?
Aynen. O zaman hazırsak başlayalım.
Başla.
Biz ilk önce maç atmıştık bir kez.
He, yenmiştim tabii.
İbo yendi beni.
Yok, yenmiyor.
Yani bir yere pustu. Kalkan vardı. Kalkan kendini korumuş böyle. Kapı arkasına pusmuş. Gittim buldum İbo'yu, çat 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 vurmaya başladı. Kalkanı olduğu için vuramadım İbo'ya tabi.
Sen açtın da seninki işlemedi. Abi çok güzel uçurtlar yaptım.
Bir de aynen İbo kapı arkasından, ben City Base'deyim. İbo benim yanıma attı oku. O zaman hazırsak başlayalım mı?
Başladım mı? Senin
Başlamış mıyız?
Evet.
Oo.
Ben geziyorum valla. İyi bir oyuncu olduğunu nereden anlaşılır? Ses kasarak.
Herkes sustu, ne oluyor?
Bilmiyorum.
Oo, yanmalı ok almış.
Abi hani bak Viking şeydi.
Öyle mi anlaştık?
Dün anlaşmadık mı?
E dün de o.
Hayır.
İstediğimiz gibi bıçakla kapışabiliriz.
Oo.
Oha.
Ya. Abi benim
Ben City Base'de doğdum.
tamam. Sen dal abi ya.
Bildiğimiz CSGO haritasının aynısı.
Ama biraz farklı yapmışlar.
Aynen. Nasıl?
Bizzat bizim için yapmış ama.
Aynen detaylı detaylı yapamamıştım. Burası B. Gel bakalım. Bak tünelin çatısı yok. Tünel.
Ses kastım. Hiç kimse yok. Bildiğimiz B'nin aynısı yani. Şurada pencere bile var bak buradan. Şuraya bir ok salladım. Orada yalnız senin okun yedi ya. Olmuyor. Acaba?
O da olabilir. Abi ben nasıl boşaltıyorum? Heh, tamam.
Şu an ben de bir horon tepiyorsun. <laughs> Bir ayağın hareket ediyor, diğer ayağın. Lan olmuyor. Adam bir tek yayla geliyor.
Aa, benim telefon gitti.
Öldü.
Ben telefonu şarjdan çıkarayım.
Aynen şarjda oynuyor bu.
Yan yana gelin. Heh, hadi bak. Ben de.
Birbirimizin yerlerine bakmayacağız. Bir de pusma ya.
Aynen.
İbo pusunca 5 dakika. Oo yay geliyor. Hop. Uf, iki kere vurdu öldüm.
Aa dur bekle. <laughs> Ay çok komik ya.
Değmedi.
Var mı? Oo.
Tutturdu. Öleceğim.
Oo.
İki canım var. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç vurdun? Niye böyle? Aynen.
Hı hı.
Canın dolmuyor değil mi?
Bir de kolayda oynuyoruz.
Aynen telefon.
Ben bir şurada can doldurayım. Canım da dolmuyor ya.
Doğmaz ki yemek yemem lazım.
Açlığım da full. Yemiyorum. Dur sandım. Diğer taraftan gel sandım. Abi kaç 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 kaç.
Abi bak bilerek açtım bak izliyorum yarım saat izliyorum oturuyor.
Nasıl? Şey fıçıyı açtı ya. Fıçıyı açtı.
Baba. Baba hack.
Fıçıyı açtı.
Selam.
O zaman gel yay kapışalım. Ama senin yayın 6 vuruyor.
Ben de kardeş.
Öleceğim bak, bir canım kaldı.
Hadi aynı yayla.
Oradan da vurma.
Aynı yayla. Hop hop hop. Sakin ol. Aynı yayla kapışak dedik Allah'tan ha.
Seninki yine 6 vurdu.
Tamam, vuruş 2 ile vurdum ama ben. Bak ay.
Ya bende de vuruş 2 var.
Sen bana hiç vuramıyorsun ki.
Ben yayda kötüyüm. Ender ejderhasını ben zaten yayla... Ender ejderhasına zaten hiç yayla saldırmıyorum. Bir tek şeyleri yapıyorum.
Neyse. Oha! 7,5 vurdu.
7,5 mu? Gel buraya bebek.
Şaka yaptım.
Ay!
Şaka yaptım.
Git buradan. Senin okun muyla yayın mı?
Yay.
Abi. <laughs>
<laughs> Bay bay.
Yalnız gördün mü? Krypton Mix maceraları büyü yapılarak öldürdü.
Aynen şey dedim. Yayda öyle.
Büyülü ok ya. Hadi ok geldi.
Tamam gel şimdi bıçak gel, bıç bıç.
Bıç geldi.
He, bıç mı bu?
Geliyorum.
Ben de sen bu arada.
1,5 kalp gidiyor.
Aynen abi.
Lan havaya baktı.
<laughs> Ha. Abi birbirimizi kaç benim
Öldü. Kaç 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 kaç.
Abi benim şu an 15 olmuşsun basılı kaldı yani.
Basılı mı kaldı? Ya abi çıkmaya çalışıyorum.
<laughs> Çok komik. Ver. Bıç. Öyle yapmana gerek yok. Ben çıktım bile.
Çıkmaya çalışıyorum, kapanıyor. Gel o zaman vurayım seni bir. Cidden orada 7,5 mu vurdun?
Ne?
7,5 vur, 7,5 kalp gitti dedi ya.
5,5 oldu. Ya da 6 da olabilir. Neredesin?
Sen neredesin? Şuraya mı sak?
Eğildin mi?
Burada da değil.
Ya ya. Ama bir saniye, sende güçlü ok var.
E tamam. Ne güçlü.
Seninki 7,5 vuruyor.
Aa tamam, ben de vuruş yapıyorum. Ama lütfen şey yapma.
Vuruşlu aynı. Sende ok mu değil yay mı?
Ya. Hep ya.
Ya ya. Kardeş öyle olmaz. 7,5 vuruyor.
Al. <laughs> Açamadım. Vay, doldurayım biraz. Tamam. Bende de aynı yay var artık. Vuruş ikili.
Hı.
Hadi be. 7 vurdum.
Hı. Uy. Sen de 6 vurdun. İbo'yla buradan buraya kapıştık böyle.
Aynen dün çok tehlikeliyiz. Böyle ikimiz de.
Dün çok iyiydi ya. Büyük okları aldı.
Hadi bakayım.
Tek attı.
Osman parçası.
İbo beni yeniyor. Ben yayda kötüyüm işte. Ben kılıçtayım.
Benim de 1,5 kalbim var.
Gel bakayım buraya. Dur. Dur. <laughs>
Şaka yaptım, 1,5 kalbim yoktu. Bir kalp falan.
3 kalbim vardı benim de.
Ay bu da 7 vuruyor. Ben valla fark ediyorum. Hadi.
Bu sefer vurdu.
Tahmin ediyorum ben tahmin.
Bu sefer çok çıktı. Ben yeniliyorum. Ok geri dönmedi.
Hadi.
Neredeydin? Buradaymış adam. Havada vurdu. Bana ne ama, bana ne?
Vallahi ben hazırım. Oklar çarptı lan.
Göster kafanı. Map'in altı bir.
Ya oraya ne bileyim ya. Biz burada bir tane.
Aynen dün burada böyle bıç geldi.
Ve hep yere atlıyor ya. Ben de gittim yere su koydum, bir daha atlayamadım.
Aynen. Atlayamadım mı?
Ne? Atlayamadım değil mi? Bak yine atlıyor ya.
<laughs> Atlayamadım demek.
Selam.
Selam.
Abi ya.
Hı?
Abi sen göremiyor ki.
İki kalbim kaldı.
Yere atlayacak çekildim. Bakın izle.
Önceden Gizemliyle de girdik. Gizemli tabi her tarafı kırdı. Bak şu camları kırdı. Gitti komut bloklarını bozdu. Tekrardan böyle fıçı fıçı yapmak zorunda kaldı. <laughs>
Yani biz kesin biz kaç kişiyiz?
Saymadım.
O kadar çok yani ki.
Bir saniye bir şey göstereceğim. Bunu İbo'yu trollemek için yaptım. 2 saniye bir hemen ölüp geliyorum. Şurada lobi tuşu da var. Bak buraya basınca lobiye gidiyor direkt aşağı. Ama su koydu buraya. Game mode aldı, su koydu.
O kadar yaptım ya. Niye uğraştı ya? Aşağıda saklanıyorum. Ben oradan gideceğim. Senin açlığın yok değil mi?
Yok.
Benim var.
Yeter. Oradan nasıl çıkacaksın? Anca game mode alman gerek.
Nerede Benim kardeş.
Burası A mı B mi? Kaç kaç kaç.
Dün bir de demirle oynadı.
Dün demirle oynadık. Bunu beklemiyordum işte. O zaman ben yenildiğime göre map'i de size biraz tanıtalım.
Hadi ben aşağıda tanıtırım. Değil be.
Şöyle burası A mesela.
Bye bye.
Niye bay bay dedim?
Aşağıya atladım çünkü.
Burası A yeri. İşte böyle yerler var. Kapılar falan var. Burada niye kapı koydun? Pusu yeri.
Seni nasıl trolledim biraz önce biliyor musun? Bak. Dur. Geç kenar geç. Sen de fark etmedin, böyle yaptım. Burayı normal duvar zannettim. Böyle yaptım. Bak.
İbo şunları kır ya. Map'i bozdum.
Evet, çok güzel yaptım. Bak adama desek adam der ki çok güzel yapmışsın abi ya. Ver elini öpeyim der.
İbo'nun kanalına da abone olun. Max Maceralar.
Evet.
Şuradan çıkabiliyorduk en son. Yok, çıkamıyormuşuz. Map'i gezelim. Map'i gezmeye devam edelim. Buradan merdivenine kadar yapmış. Buna
<laughs> Like
buradaki tenekeleri bile yapmış ya. Ya
dibimde eğilmiş ya, şuna bak.
burada kapılar var. Kapı arkası.
Dün bir vurdum
Yani Yetibo City Base'de doğuyorum. Burası City Base. Burada lobby var.
Yallah lobiye git.
Ya git.
Görecektin değil mi? He? Bilgi abi.
Ya yeter. Map'i sal, map'i göstereceğim.
Duel topum bitti.
Oh.
<laughs>
Oh. Rahatladım. Burada kapı. İbo niye buraya bu taşları koydun?
Evet.
Buralar koyalım.
Burada ya.
Evet. He, bunları niye buraya koydun? Oraya yayımı koymuştum sen alma diye. Durun devam ettireyim şurayı.
Ya.
Bakın çok güzel yapıyorum ha. Yolu full olarak ben yaptım. Bitti. Bak bitti. Bak şurayı da kapattık ki belli olmaz.
Bakayım. Dur ışınlanayım.
Bitti.
Hazır mı?
Ölmeye hazır ol. Yanımda doğuyorsun zaten.
Ben de B'yi göstereyim.
Aynen. Ben de şuraya gel istersen TP'ni.
Yine burada bir kapı var. Buradaki telefon.
Ben öleceğim. 1,5 kalbim var. Şimdi öleyim hemen.
Kill çek.
Yok o kadar da değil yani. Gideceğim.
Böyle B.
Kendi aklımla ölerim.
B'nin penceresi.
Öldüm. Aynen. Yüksek yerden ben o kadar atlasam popom acımaz ya. Bak şuradan tutuyor ha. Kemal. Şuradan.
Nereden? Bir göstereyim bak.
Bu Zula'da da var. Ay. Sana katmaya çalışıyordum şuraya. Bugün bana buradan bir vurdu, 1,5 kalple çevirdim maçı.
Aynen.
Şöyle.
Çocuk oku iyi oynuyor. Ben ne yapayım?
Geçti yani yanlış oynuyor ama. Kaç kalbim var? Evet tamam öldüreyim ilk önce bekle.
Hayır.
Ha. 40 setimi kırıldı.
Kaskım kırıldı.
Setim kırıldı.
Ben de bakayım. Benim bir canı var kaskın.
Oha.
Bak yay geliyor yine.
Bak <laughs> hadi bakayım.
Oo, benim kaskım da kırıldı.
Kırıldı kalp kırıldı.
Benim elim gözükmüyor. Vur bana.
Haha. Pantolonunu daha kırdım.
Pantolon kırılmamış.
Biliyor biliyor fake atıyor.
Ya yeter.
Böyle öldüreceğim şimdi. Ulan bir.
Değil.
Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Kemal oğlum.
Işınlanırsın.
Hayır. Emek hırsızı mıyım oğlum ben?
Burada kapı var. Kapı arkası headshot atacağım sana bu. Ama atamıyoruz burada öyle var. Neyse bu videoda da bu kadar olsun.
Kaç dakika oldu?
20 dakika olmuş vallahi.
Bayağı güzel.
Tamam, o zaman bu videodan bu kadar.
Bebe.
Bye bye.
Pantolon kırılacak.
Bye.